Değerli dostlar, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Biliyorsunuz sıklıkla kanallarımızda sizinle vitaminleri, mineralleri, takviye gıdaları paylaşıyoruz. Geçenlerde bir danışanım şunu sordu. Hocam siz takviye gıda, vitamin olarak ne kullanıyorsunuz? Yani bu soru bana gelince biraz düşündüm ve bu soruyu bugün sizinle paylaşmaya karar verdim. Evet, ben vitamin, mineral ya da takviye gıda alıyor muyum ve ne alıyorum? Gerçekten ben hastalarıma ya da danışanlara bunu önerirken özellikle kronik hastalıklar var mı yok mu bunu göz önüne alıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, benim bir kronik hastalığım yok ve diz ve belle ilgili bazı problemleri yaşıyorum. Ona göre de takviye gıdalar alıyorum. Öncelikle vitamin ne alıyorum onu söyleyeyim. İlk aldığım vitamin D vitamini. Ben çoğu kişiye de öneriyorum. Yazdan sonbahara geçtik, biliyorsunuz yazın D vitaminlerimiz biraz tavan yapıyor. O kadar iyi de güneş aldık ama D vitamini maalesef halen 50'nin üzerine atamadım. Yani kan değerine baktık. Bu nedenle D vitamini takviyesi alıyorum. Ne şekilde alıyorum? Haftada bir tane 20.000 ünitelik tablet olarak, kapsül olarak yutuyorum ve bu şekilde D vitamini seviyemi 50'nin üzerine çıkarmaya çalışıyorum. Yani ilk aldığım, şu an düzenli aldığım vitamin D vitamini. İkinci olarak da yine çok önemsediğim vitamin B12 vitamini alıyorum. B12 vitaminim de genelde hep onu da kan değerlerine baktırdım. Hep 500 altında. Onun için hedef 500'ün üzerine çıkarmak. Biliyorsunuz B vitamini gerçekten hem kan elemanları hem beyin sağlığı hem de damar sağlığı için önemli. Özellikle beyin sağlığı için ön plana çıkıyor. B12'yi o açıdan mutlaka kan değerlerinize siz de baktırın ve özellikle 500'ün altındaysa birazcık takviye almak faydalı olacaktır. Şimdi bazı kişilerde tabletle alınan B vitamini, B12 vitamini emilmiyor. Şimdi bende öyle bir sıkıntı yok. O açıdan hani B12 takviyesi alıyorsanız sonrasında gerçekten yeterli bir yükselme var mı yok mu görmeniz lazım. Çünkü emilim kötüyse bu sefer dil altı ya da iğne formlarını alınabilir. Ben şu anda düzenli olarak B12 sabahları bir tane takviye alıyorum. Yani şu anda düzenli olarak aldığım vitamin takviyeleri D vitamini ve B12 alıyorum. Bunun dışında zaman zaman C vitamini takviyesi alıyorum. Özellikle vücutta bir kırgınlık hissettiğimde ama düzenli olarak kullanmıyorum. Genelde C vitaminini meyve ve sebzelerden almaya çalışıyorum. Mineral olarak ne alıyorum? Mineral olarak magnezyum tüketiyorum. Magnezyum biliyorsunuz birçok vücut sağlığımız için önemli. Kalp sağlığı için, kas sağlığı için, beyin sağlığı için, bağırsak sağlığı için. Ben daha çok kombine formları tercih ediyorum ve özellikle ön planda tercih ettiğim kombine formları malat, glisinat Sitrat ve taurat formlarını ön planda tercih ediyorum. Ve daha çok akşamları alıyorum bir tane. Her gün almıyorum, bazen gün aşırı da alabiliyorum. Ve magnezyum, kan magnezyum seviyeme de baktırdım. Magnezyum seviyem 2 civarında ve belirgin bir yükselme de olmuyor. <clears throat> Gerçekten aldığımda özellikle kasla ilgili sıkıntılarım azalıyor. Magnezyum takviyesi de alıyorum. Geçenlerde bir soru geldi. Dediler ki yani kan magnezyum seviyesi yeterli mi? Biz hücre içi magnezyuma bakalım mı bakmayalım. Genelde işte içi bakılan magnezyumla kan plazma magnezyum seviyeleri birbirine yakın. Bu açıdan ben genelde plazma magnezyum seviyesini tercih ediyorum. Mineral olarak düzenli aldığım şu anda sadece magnezyum var. Onun dışında düzenli aldığım bir mineral yok. Bunun dışında aldığım herhangi bir takviye vesaire var mı yok mu diye. Zaman zaman alfa lipoik asit alıyorum. Biliyorsunuz iyi bir antioksidan ve bununla beraber düzenli olmasa bile özellikle kasla ilgili sıkıntılarım olduğunda Coenzim Q10 tercih ediyorum. Genelde Coenzim Q10'i dönemsel olarak alıyorum. Yani düzenli olarak kullanmıyorum ama şu anda düzenli kullandıklarım bunlar. Onun dışında sürekli kullandığım bir tane antioksidan ve antiinflamatuar bir tane takviye gıda daha var. Belki duymuşsunuzdur, kurkumin. Yani o da nedir diyeceksiniz. Belki kurkumini duymayanlar zerdeçal deyince hemen ha biliyoruz diyecekler. Şu anda ben düzenli olarak zerdeçal ekstresi kullanıyorum. Onu da niye kullanıyorum? Özellikle diz ve belimde oluşan iltihabi reaksiyonları azaltmak için, vücuttaki iltihabi reaksiyonları azaltmak için düzenli olarak kurkumini de alıyorum. Onun dışında şu anda sürekli kullandığım bir ilaç yok. Destek olarak da sürekli kullandığım bir şey yok. Tabii bunlar dışında en önemli şey, bunlar alırken bol bol su tüketiyorum. Bakın şişeyi yine bitirmişiz. Hedefimiz 2 litrenin altında kalmamak. Özetlemek gerekirse ben şu anda vitamin olarak D vitamini B12 alıyorum. Niye? Ben kan seviyelerime baktım. Yeterli düzeyde değil, arttırmak istiyorum. Onun dışında düzenli magnezyum kullanıyorum. Yine kan seviyem çok istenilen seviyede değil. Vücuttaki iltihabi reaksiyonu düşürmek için kurkumin yani zerdeçal özü kullanıyorum. Bunları şu anda düzenli olarak kullanıyorum. Bir de aralıkta kullandığım Coenzim 10 kullanıyorum ve alfa lipoik asit aralıklı kullanıyorum. Tabii bunların dışında size önerdiğim farklı farklı antioksidanlar, takviyeler, işte vitaminler vesaire var. İşte folik asittir vesairedir. Bunları genelde ben önerirken kişinin sahip olduğu risk faktörleri ya da kronik hastalıklara göre ben öneriyorum. Siz de takviye gıda, vitamin ya da mineral almak istiyorsanız vücudun hangisine ihtiyacı var? Her vücudun farklı farklı ihtiyaçları olabiliyor. Bunu en iyi sizi takip eden hekim söyleyebilir. Gidip hekiminize söylerseniz, derseniz ki ben takviye gıda ya da vitamin mineral alıyorum, benim için en iyisi hangisi diye sorarsanız eminim hekim de size en iyi cevabı, size en faydalı olan takviye gıdayı söyleyecektir. Bu şekilde bugünkü videomu sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki programda yine farklı bir konuyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.